Toparlanın gençler. 2019, 20 ve 21 YKS'yi kısaca bir değineceğiz, bakacağız. Aslında benim bakmak istediğim şeye en sona hemen gidiyorum. 2010-21 YKS neden böyle? Niye böyle oldu? Ona bir bakmak istiyorum. Ne oldu da garip grup bir şey oldu? Üniversiteler boş kaldı. Şimdi sonuç senenin bölümlerine bakıyoruz. 180 üzerine bakacağım. Barajı geçen aday sayılarına bakacağım. Sayısalda 400 bin, sözelde 800 bin, eşit ağırlıkta 800 bin, dilde 75 bin olarak görülüyor 2019 YKS'de. Biliyorsun bu 400 bin, 800 binlerin içerisinde alanlar arasındaki öğrenciler de var. Yani düz 400 bin tane öğrenci yok. Sözelde 800 bin öğrenci diyor ama belki 200-300 bin tane öğrenci var. Bunun içerisinde eşit ağırlıkçısı da var, sayısalcısı da var. Öyle düşünmemiz lazım. Bir tek buradaki dildeki sayı net bir şekilde doğrudur. Çünkü dil ayrı bir sınav ve dile giren öğrenci sayısı belli. Zaten baktığımız zaman 2020'de de aynı durum söz konusu. 2021'de de aynı durum söz konusu. Yani yaklaşık olarak aynı sayıda öğrenci girmiş ve barajı geçmiş gibi görünüyor. Şimdi 2021'den bakarsak eşit ağırlıktan 500 bin öğrenci burada var, 800 bin öğrenci burada var, 800 bin öğrenci burada var. 2021'de 180 üzeri alan öğrenci sayısı son 3 sene içerisindeki en düşük, yaklaşık 300 bin öğrenci azalmış gibi görünüyor. Bu 300 bin öğrencinin azalmış olması zaten bu seneki sıkıntılarının sebebi olduğunu söyleyebilirim. O sıkıntıların sebebi de gençler şunlar. Gördüğünüz gibi yapılma ortalamaları matematiğin, edebiyatın, bak burada bir sosyal bilimlerdeki azalmayı görebiliyorsunuz. Çoğunlukla yapılan net sayısı artmış ama yapan kişi sayısı şurada daha çokmuş gibi görünüyor ama soru sayısında azalma var. Burada gördüğünüz gibi burada daha fazla yapılma varken burada daha az yapılma olmuş. Şurada açıklık bunu gösteriyor. Aynı durum diğer dersler içerisinde 3 aşağı 5 yukarı var. Hatta yeşil 21 bu neymiş? Tyt sosyal bilimler en yüksek 21 20'de yapılmış. 21'de daha az yapılmış gördüğünüz gibi. En az yapıldığı sene de 2018'miş aslında şurada diplerde toplam en çok 20'de 20 yapılma, 20'de 18 yapılma en az burada olduğunu görebiliyoruz. Diğer derslerde bu şekilde. Ha bir de şuna bakalım, başvuran öğrenci sayısıyla bugünlerde en çok duyduklarımdan bir tanesi, hocam 800 milyon kişi girecek bir sınava. Oldu, gözlerim doldu. Ya son 3 senenin ortalamasına bakıyoruz. 2,5, yaklaşık 2,5, 2,5'tan bir tık fazla.
AYT ortalamına bakıyoruz. 2 milyon 1 700 1 700. YDT oranına bakıyoruz. 137 bin, 120 bin, 137 bin. Başvuranlar, bunlar da girenler, yani 200 bin aday burada kaybolmuş. Yaklaşık 200 bin aday, 170 girmeyenler burada varmış zaten, hemen gördük. 120 bin aday burada kaybolmuş. 120 bin aday burada kaybolmuş. 170 bin aday buralarda kaybolmuş gördüğünüz gibi. Yani bu sene de girse girse, yani hadi geçen sene sınavın zorluğu tercih yaptı yapmadı. 2,5 milyon standart giren varmış gibi görünüyor. 2.700, 2.800 olsun, 3 milyonu bulmayacaktır diye düşünüyorum. Burada cinsiyete göre dağılım var. Burada da ortalamalar var. Bizi yakan ortalamalar burada gençler. Bu ortalamalar. Son 3 senenin ortalamına bakarsak zaten işin püf noktası, sıkıntılı noktası ortaya çıkacak. Bunlardaki ortalamalardaki yıllık oynamalar, gördüğünüz gibi bak şuradaki oynamalar, buradaki oynamalar bize bu sonuçları verdi. Ham puan üzerinden değerlendiriyordum buradaki. Şimdi bir de yerleşme puanı üzerinden değerlendirdim. 180 artı ortaöğretim başarı puanı ile birlikte ki duruma bakıyoruz. 200 üzerindeki aday sayısı geçen sene, ben bu sene 587 bin, geçen sene 900, hatta bu 210 puan üzerinde, bu 200 puan üzerinde 580 bin, 210 puan üzerinde 900 bin, 210 puan üzerinde 800 bin civarı öğrenci var. Gördüğünüz gibi yaklaşık 300 bin öğrencinin kaybolmuş olması bu seneki puanlardaki garipliklere sebep olmuş durumda. Şöyle 100 bin civarına bakarsak bak 320 puanlar civarındaymış. 100 bin öğrencisi eşit ağırlıkta. Buradaki 100 bin öğrencisi de 350 puanlar civarındaymış. Bir 40 puanlık da oynama burada olmuş. Gördüğünüz gibi puanlar düşmüş, öğrenciler yok olmuş. Evet, bu seneki sıkıntımızın kaynağı buydu gençler. Buradaki derslerin yapılma ortalamasının düşmesinden kaynaklı olarak buradaki yok olan öğrenciler bu sene bize 180'den 170'e barajın alınması gibi şeylerin olmasına sebep oldu. Evet, sayısal içinde bakalım. 500 bin aday burada var, 390 bin aday burada, 570 bin aday, 390 bin aday burada var, 480 bin aday var. Evet, sayısalda da bir sürü kaybolan öğrenci var. Evet gençler, genellikle son 3 senenin kıyaslaması bu şekilde. Kısaca söylemek gerekirse son 3 senenin başvuru sayıları bu şekilde. Bu sene 8 milyon öğrenci sınava girecek diyen aday bunları göz önünde bulundurmadan rüya görüyor demektir bu arkadaşımız.
Ve bu ortalamalar da bize bu sene yol, su, elektrik ve olumsuzluklar olarak geri döndü. Umarım önümüzdeki sene ösym daha dengeli bir sınav yapar. Daha dengeli ne olabilir? Bakın bu dengeli bir sınav olabilir şurası. Anladınız şu şekilde. Yani şöyle bu tarafa yaslanmış, bu tarafa yaslanmış, bu tarafa yaslanmış bir sınav değil de daha dengeli, tepenin şuralarda olduğu bir sınav yaparsa yeterli sayıda öğrenci barajı geçer ve sınav güzel olur ve yığılmalar az olur. Ve de üniversiteler, bölümler dolu olur. İsteyen istedikleri bölümlere gitme şansına sahip olmuş olur. Böyle bir sınavın olması dileğiyle derslerinizde ve sınavlar çalışmanıza başarılar diliyorum gençler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.